Merhaba arkadaşlar, şakaydı harbiden gerçek oldu. Supercell ciddi ciddi madenciye nerf'ü getirecek. Bunun en büyük sebeplerinden biri Riley. Çünkü sürekli tweet atıyordu. İlk onda fazla madenci oyuncusu var. Ve en iyi kazanma koşulu madenci diyordu. Muhammed Light'ın da main destesi madenci falan. Yani topluluk ikiye bölündü çünkü orta kupalarda mega şövalye atıyor adam, kuleni indiriyor. Sen o sıra madenci atmışsan üç yüz dört yüz vuruyorsun. Yani arada dengesizlik büyük. O yüzden bugün en iyi meta destelerini alacağız. Oynayacağız, bakalım güçlü müymüş göreceğiz. Ben hemen ilk rakibi bulayım. Şimdi bu ilk aldığım deste de yeni metada popüler oldu. Belki görmeyenler vardır. Yakında daha fazla görürsünüz. Yarasalarla başlayalım. Madencinin de şöyle bir olayı var. Hem atağı hem savunmayı çok iyi yapmanız lazım. O şekilde en iyi atak kartı denilebilir ama oynaması zor. Orta kupalarda hani mega şövalye kullanmak varken niye madenci? İşimi zorlaştırayım demiyorsanız tabii ki orada farklı desteler alabilirsiniz. Şöyle de gülelim adama. Yeni emoji gelmiş. Yine toksik. Bence bu da fena bir toksik emoji. Arkadan buz büyücüsü tazı destesi geldi karşımıza. Siz ne düşünüyorsunuz ben merak ediyorum. Mesela madenci nerflemesi gereken bir kart mıydı? Çeteye atalım, buz büyücüsü ölmesin. Bence sadece sorun madenci değil. Meta falan da olabilir. Çünkü çoğu savunma destesi çok güçlü. O yüzden atak kartlarıyla vuramıyoruz. Şimdi iki taraftan saldırdım. Çünkü madenci evet iki kuleyi de oyaladığı için sağ tarafa da bir şey atması lazım. Harbiden çok temiz vuruyoruz şimdi. Buz büyücüsü de iyi indiriyor. Bu yaptığımız hamle sayesinde sağdan yakaladık da tekrar buz büyücüsü tam kafasına attım rakibin. Güzel güzel. D S'mize çok toksik çete. Aman aman vurmasın balon. İyi, orada riske giremezdim, bırakamazdım yani. Bir vursa balon boş yere hasar yiyeceğiz. Bak daha fazla iksir harcadı zaten. Evrimli yarasalar. Adam da direkt attı, elinde tutuyormuş ha. İte bak sen. Altın şövalye. Madenci de atabilirdim. Altın şövalye daha tehlikeli rakip için. Hatta kara kartı kalmadı ki bunun. Ne atacak? Korumalar atacak şimdi düşününce de. Goblin lanetim var. Daha önce böyle bir riske girmedim ama yapılabilir. Hemen kesebilir miyiz? Altın şövalyenin özelliği var. Goblin laneti artı özellik. <laughs> Gerçi bir boka yaramadı abi. Ya ben şey zannettim. Özellik de vardı ya. Altın şövalyenin canı biraz daha olsa olurmuş. Çünkü kara kartı kalmadı. Hatta baskıya devam edebiliriz. Keşke altın şövalyenin canı daha çok olsaymış. Belki şimdi yakalarız. Çünkü ne koruma ne valkür ne çarpması var. En iyi zamanda girdik. Çarpma. Aha, Goblin de vuruyor. Ulan iskelet ejderi mızraklı vurulmasaydı iyiydi orada. Şimdi mızraklı Goblin de nerf yiyecek. Ha, bu deste bayağı nerf yiyecek gelecek sezon. Goblin kulübesi var. Goblin çetesi var. İlk önce buz büyücüsü, yarasalar hemen savunalım ki adam iksiri harcasın. İkincisini hemen döndüreceğim zaten. Ne kadar erken atarsak o kadar iyiydi. Evrimli Valkür, senden nefret ediyorum. Ölse o var ya, arkadan çeteyi bıraktım. Her şeyi çekiyor içine çünkü. İkinci kulübe. Maç sıkıntı mı? Yo.
Uf, fena oturdu hepsi. Ondan bir şey çıkmaz herhalde. Tamam. Savunmayı güzel kurduk. Şimdi baskı sırası bizde. Yarasalar. Arkaya doğru madenci. Evrimli çarpmayı döndürdüm. Oraya garanti korumalar atar. Bekliyorum hazırda. Hadi la atsana. Atmadı. Neyse bir sonrakine artık. Adam büyük riske girdi bence. Buzcuyu çok iyi bıraktık çünkü soldan da daha önemli yani defansımız. Yine evrimli yarasalar. Köprüde kesmeye başlayalım. Bir yandan altın şöyle iskelet ejderlerini falan atamasın. <laughs> Adam çok çaresiz kaldı. Yine Valkyrie çıkardı. Bu sefer at lan bir şey. <laughs> Goblin artı evrimli çarpma. Oy. İşte destenin gücünü gösterdik burada. Ağır desteğe karşı fena çalışırdık. Diğer destemiz de böyle. Biraz araştırdım. Yeni çıkmış bu. İskelet fıçısıyla klasik olan da oynanmıyor. Top atalım. Adamda da var iskelet fıçısı. Bu evrim yüzünden her desteğe girdi. Bir de dümenden nerf getirmişler. yüzde beş çok bir şey yarayacakmış gibi. Evrimli iskelet fıçısının işte patlama hasarı azaltıldı yüzde beş. Yine oynanacak dediğim gibi. Adamda topçu birliği var. Biz beyit oynuyoruz zaten böyle hani. Çok çerçöp var. Soldan madenci, sağdan yarasalar. Buz büyücüsü de çıkmıştı. Bence o solu tutması için evet bir şey daha atmak zorunda kaldı. Adam iksiri zaten şey yaptı da bizde de kalmadı çok. <laughs> Şimdi özelliği de dolu. O yüzden defansı güçlü madenci özellik basarız biz de. Tamam. İskeletleri toplanıyor ya. Biz de hepsini patlatalım bakalım. Güzel. Şimdi baskı sırası bizde. Sağ tarafa bence bir şey atması lazım. Sola ne atacak? Okları çıkmıştı. Buz büyücüsü atar bence. Evet döndürdü. Sağ taraftan <laughs> of, güçlü madenciye bak. Tomruk. Çete şimdi oklar dönmüştür adamın, atabilir onu. Onu atarsa da yarası atarım. Yo tamam, mızrakla atıyor. İyi indirdik. Böyle bazı kartlarını bırakıyorum. Bırakabileceğim kartları yani. Gidip mini Pekka'yı bırakacak falan halim yok. Farklı maçta ama buz büyücüsü bırakılır. Buna çıkar okları bari. Adam inat etti okları çıkarmamaya. Madenci. Yarasalar tanklıyor zaten. Aha. Şimdi adam sıkıntılı gelebilir. Daha fazla baskı yapmayalım. Güçlü madenci. Çünkü top arabasını öyle bırakabileceğimiz bir kart olmadığı için spam yapamam yani. Buz büyücüsünü bıraktım da. Öyle bir topa girmeyelim. Ne yapsak? Adam sağlam geldi. Şu an çok iksirimiz yok. Şöyle bir topu bırakalım. Solu da tutmak istesem şöyle bir çete. En azından top arabasını da kesmeye hiç yardım etmediler ama gerek yok, tamam. Buz büyücüsü sen vur diyecektim. Yarasaları atalım burada. Onlar vurursa kule gider. Şu anlık iyi gidiyoruz. Yine savunmada bir kalalım çünkü biz daha fazla iksir harcadık. Adamın iksiri daha çok, kartları biriktirdi. İlk önce güçlü madenci köprüde keselim onu.
Sola güzel tomruk özelliği de bastım. Güç madenci ölmesin diye soldan da iksir harcasın. Çete. Sağ tarafı çok indirdik biz. Bu deste de fenaymış. Yeni çıkmış zaten. Benzer destler vardı da. İlk defa evrimli fıçılı versiyon oynuyorum. Top. Adam evrim saymamış. Evrimli topu sayan çok kişi yok ama sayması lazım. Oraya tomruk atarım tam zamanında. Soldan da hasar yiyorum ama eşit hasar yiyeceğiz gibi. İskelet ordusu ya bildiğin. Aşağı indiğinde var ya hiçbir şey yapamıyor rakipler. Şimdi ilk önce zehir atılır. Çünkü adam beyit oynuyor. Şimdi madenci. Ne atacaksa o zehiri atması gerekiyor ya. Adam pişman oluyor attığına. <laughs> Rahat maç döndü. Çok da uzatmadık. Hemen mızraklı goblin'e başlayalım. Bu sefer de versiyonları biraz daha değiştirdim. Havan destesinde madenciyi kullanacağız. Diğer destlerde madencinin üstüne kuruluydu deste. Bunda havan da var sonuçta. Ama madenci ne kadar nerf yerse yesin bu tarz destlerden çıkamaz ki. Alternatifi yok. Ne alacağız? Köstebek olabilir belki de. Yine madenci tank oluyor çok güzel. Adam muhafızlar destesi oynuyor galiba. Yavaş yavaş vuralım. Zaten başka çaremiz yok. Madenci atıyorsak az az vuracağız. Adam fena üstümüze gelecek gibi duruyor. Uçan makine varsa biraz sıkıntı çünkü bizde yıldırım var. Bu versiyon da oynanıyor. Bu arada almak isteyenler varsa havan yıldırım ama küçük büyümüz hiç yok bu destede. İşte çerçöp gelirse de yaşlı cadıyı çalıştırıyorum falan. Fena bir deste değil bence. Oy, özellik çalışıyor. Uçan makineyi kesebilseydik iyiydi. Destemiz güzel, güçlü, metada oynanıyor ama muhafızlara karşı ne kadar iyi. Goblin çetesi. O uçan makinenin ölmeyeceğini düşündü herhalde. Gereksiz domuzcuklardı. Hepsini yaşladı. Domuzcuğa tekrardan döndürsün. Aslında baskı yapabiliriz. Bayağı domuzcuklar birlikte evrimli yarasalar. Savunmayı güzel yaptıysan zaten belli ediyor. İşte kartlar birikiyor da bu okları nereden çıkar? Alev topu olsaymış keşke. Aslında daha fazla vurmayı hak ediyor gibiydik. Okları kurtardı onu. Şimdi çeteye atalım. Belki çeteyi bırakabilir çok iksir zararındaysa. Tamam, uçan makineye attı. Şimdi adamın iksirin az olduğunu biliyorum. Bir de uçan makineyi <laughs> mal gibi attı adam. Mızraklar da çok uzaktan vuruyor. Bazen ben de atamıyorum ama havan. iki x'e de girdik gerçi. Uçan makineyi hem savunduk hem koruyalım şöyle altın şövalyeyle. Güzel böldü şok birliğini. Bir şey daha atsın onu bekliyorum. Altın şövalyenin özelliğini bir tane şok birliği için basmam. Hadi at bir şey. Şimdi bastım. <laughs> Ulan ya altın şövalye. Taş taş mı geçiyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun oğlum? Bekleteyim dedim, böyle şov yapacaktık. <laughs> Yine hiçbir şey vurmadı.
Çete baya kötü yakalandık bu arada. Altın şövalye olmayınca var ya, ulan adamda büyü bitmiyor. Tüm büyüleri toplamış. Hepsi de bize karşı iş yapıyor. Neyse soldan çok yedik, sağdan da yedik. <laughs> Her yerden yedik. Şimdi ama çok tehlikeli gidebiliriz. Altın şövalye yine bekletiyorum özelliğini. Şimdi çete havan çok kritik. Evrimli havan önemli. Şimdi özellik. Heh. Uç aslanım benim. Oo, bayağı uçtu. Daha fazla vurmamız lazım. Adam iki taraftan çok vurdu. Yine yakalanırsak öyle bitti maç. Alev topunu çıkardı, güzel. Uçan makinesi sakın vurmasın. Şimdi havan. Yakalamamız lazım rakibi. Muhafızları ters gelince elimde altın şövalye olmayınca savunamıyorum. Şöyle bir yıldırım hemen kuleyi görse. Havan bir tane daha çıkarır oradan. Madenci. Son yıldırım alabiliriz belki. Aha bir tane yarası da kuleye vuruyor. Havan da vurdu. Hemen yıldırımı döndürmem lazım. Hızlı dönebilmesi için de iksir maliyeti düşük kartları atalım. Havan şimdi vakitte kazanıyoruz. Umarım tahmin mamin bir şey yoktur elinde. <laughs> Yıldırım. Oh, çok fena döndük. Orada yıldırım çok agresifti ama onu yapmasak maç gidiyormuş. Duvar yıkıcıları bölerek başlayalım maça. Oynadığımız deste yaramaz madencili deste, metada yeni çıkmış bu da. Ve ortalama iksir bedeli şu an oynadıklarımız arasında en düşüğü. Ve destede aslında tank yok. Yaramaz bayağı oynanmaya başladı da çok fazla güven olmaz. iki iksir. Hem de canı çok değil. Goblin kulübesi. İskelet fıçısını çekelim, hem bombacı hem iskelet fıçısı. Ne oynuyorsun sen? Nick'i falan da pek bir şey belli etmiyor bize. Kulübeyle güzel savunuyoruz. İçinden biraz Goblin çıksa prensi var. Şu an harbiden sıkıntı yaşayacağız. <laughs> Tank kartımız yok dedik. Prens geldi. Tamam. Zehir bir de yarasalara karşı yapacak bir şeyim yok. Madenci mega şövalye atlamasın. Prensi güzel oyaladık da şimdi ona ne yapacağız? Ortaya doğru tekrar çeksem mızrakla hemen tomruk. Şu savunmayı var ya anca böyle, gerçi daha savunamadık, gel böyle. <laughs> Şu savunmanın güzelliği. D S'mizde tank kartı yok dedim. Adamın başlangıca bak. Arkadan prens, önüne mega şövalye. Yani anca bunu böyle savunurduk, yoksa her türlü hasar yerdik. Yani yapabileceğimiz oyundaki en iyi savunmaydı. Harbiden güzel başladık da dur bakalım. <laughs> Böyle oynamaya devam etmemiz lazım. Şimdi kartları da biriktirdik. Adam da agresif oynuyor. Adam bile şaşırdı aslında. İyi oyundu falan diyor da. Belli olmaz. Tekrar o hata durdurmak çok zor. O prensi çekme taktiğini de yapabilirsiniz duvar yıkıcılarda. Çok temiz hareket. Zaten bizi biraz da o kurtardı. İyi vurduk sağlı sollu. İstediğimiz yönden oyuna devam edebiliriz. Bu güzel haber. Nereden geliyorsa tersten oynayacağım. O yüzden iki tarafa hasar vermeye devam edelim.
Prens bu sefer tek gelecek çünkü iksiri yok. Güzel. Tek başına geldiğinde savunuruz yine bir şekilde de. Bir de önüne Mega Şövalye çok fazla oluyor. Ayrıca rakibin yarasalarına da böyle hemen cevap veremiyoruz. Ruhumuz falan yok. Güzel. Atağını biraz bozuyoruz böyle sağdan da saldırdığım için güzel oldu. Ama Mega Şövalye gerçekten çok korkutucu. Arkadan duvar yıkıcılar, D S'miz dönsün. Güzel bir zehir. Tomruğumuz yoktu. Yaramaz. <laughs> Prensi zar zor tutuyorum. Gel böyle. Aha kuleye vurmaya başladı ya. Biraz vursun, yapacak bir şey yok. Zaten önde olduğum için biraz da hasarı göz yumdum. Zehir. Mızraklı gobline vur. Gerçi prensi de ölmüyor bir şekilde. Şuraya bak, kartların canı çok yüksek. Kesemiyoruz. Hızlı kesebilecek bir kartımız yok çünkü. Soldan baskıya devam. Oyunun yönünü değiştiriyorum çünkü adam sağdan geleceği garanti oldu sonunda. İlk önce kulübe biriktirsin. Yaramaz da savunalım kulübeyi. Çarpma geleceği için iyi ki yarasaları uzak atmışım. O Mega Şövalye'yi sola çıkardı. Bir tane duvar yıkıcı vurdu. <laughs> Sağdan yakaladık böyle yaramaz. Ne kadar hızlı vuruyor. Kulübe. Evrimli yarası. Sola çok bir şey harcamıyorum çünkü canı daha yüksekti. Şimdi soldan duvar yıkıcılar. Oy, bir tane mızraklı vurdu. Şimdi zehire dönebiliriz. Rakip yine iyi oyunladı. İlk önce zehiri döndürmem lazım. üç x'e girdik. Yaramaz. Güzel bir tomruk. Oh, zehri döndürdük. Adam antiydi. İlk atakta eğileceğiz zannettim de güzel savunca bu maçı da kazanabildik. Harbiden on numara maçlar döndüm madenciyle. Oynadığım tüm madenci D S'lerini tavsiye ederim. Hepsi zaten meta D S'si. Kendinize uygun olanı alabilirsiniz. Madencinin de güçlü olduğunu bir şekilde göstermiş oldum. Siz ne düşünüyorsunuz nerf hakkında yorumlarda belirtebilirsiniz dediğim gibi. Destek olmak için de like atıp abone olmayı unutmayın. En popüler D S de buydu. Artık sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.